Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün örümceklerimi göstereceğim size ama burada bir tane boyka var. Bulamıyorum onu. Taşın üstüne bakıyorum, yok. Burada benim önceden siyah bir örümceğim vardı. O karıncalar tarafından öldürüldü. Ha, burada burada bakın. Burada bakın. Gördünüz mü? Bunu bir hareketlendirelim. Şşş. Arkadaşlar kendisi çok güzel. Bunun beslemelerini yarın yapacağım. Bunu koyduk hemen. Uykuda olabilir. Uykudaymış. Uyandırdık. Hareket etse. Durun. Hareket et, hareket et. Hareket etmiyor arkadaşlar. Etraftaki seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, bakın bakın, koşuyor koşuyor. Bakın burada kendisi. İkincisine geçelim. İkincisinin yuvası böyle. Hemen açayım kapağını. Bunu bulması çok kolay. Bakın şurada. Bunu bulması çok kolay. Yok, burada değil. Nerede? Ha, bakın burada burada burada. Bakın orada. Benimkinin çakması denebilir. Bakın çok hızlı. Saklanmayı seviyor. Yuvasını bozduk birazcık ama. Tamam, şimdi bunların beslemelerini dediğim gibi yarın yapacağım. Bunu da koyalım yerine. Şimdi burada bir tane boyka var. Hemen size göstereyim. Nerede kendisi? Bakın şurada. Çok büyük. Bunu elime almaya korkuyorum. Diğerlerini alırım ama fakat bu biraz büyük. Çık. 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 Gözleri parlıyor. Bakın. Uçtu. Köşeye geçsin. Heh, köşede daha şey net gözüküyor. Bakın. Yakınlaştırayım. Yakınlaştırayım öyle bak.
Bakın. Gözler falan. Bunların beslemelerini yarın yapacağım arkadaşlar. Bunu kapatayım. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Durdukları yer balkon. Bakın şöyle. Şöyle. Teraryumları bunlar. Şunda bunun ismi var. Şu ikisine sizden isim bekliyorum. Şunun ve şunun ismi yok. Bunun ismi Kara arkadaşlar. Kara. Bunların ismi yok. Bunlardan size isim bekliyorum. Karıncayla falan beslemiyorum ben arkadaşlar. Karıncayla beslemediğim için bağışıklıkları tam. Bakın şöyle çekebilirsem göstereyim diye çekemiyorum. Video bu kadardı arkadaşlar. Oğlum bir susun ya. Allah Allah arkadaşlar, sesten dolayı kusura bakmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.